Merhaba arkadaşlar, bugün Berra Hanım'ın bir kişilik siparişini hazırlıyoruz. Berra Hanım'ın bir kişilik siparişinde daha çok sarı renkler çıktı. Ben ilk başta hemen sarı boncuklarla başlıyorum. Sarı boncuklar jel kalemi temsil ediyor. Rastgele 3 tane jel kalemi seçtim. Üç rengi de içimden bir hevesle seçtiydim ve çok güzel renkler çıktı. Şimdi diğerine geçiyorum. İki tane şeffaf boncuklardan seçmiş. Onlar da anahtarlar temsil ediyor. İnşallah. İki tane anahtarlık seçtim. Biri sıkış şeklinde inek. Bir de yodalı ve baş harfine uygun bir anahtarlık. Bir tane turuncu seçmiş. Turuncu keçi kalem temsil ediyor. Az bir tane seçiyorum. O da pembe çıkıyor. Onu da siparişimize ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Reklam yok. Bir tane yeşil boncuk seçmiş. Yeşil boncuk da peluş oyuncağı temsil ediyor. Koyuyorum. Bir tane de kırmızı boncuk seçmiş. O da bize peluş oyuncağı temsil ediyor. Onu da koydum ve siparişimizin son hali böyle oldu. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.